So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. Wind has wings, sky is blue. So lead the toxic life to all they do. You see, fine folks living a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. They said take a bow. I guess you can't face off. 'Cause you're a hero now. Cyclone, kick, jumping, spinning, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Arkadaş sistemi.
Tada! Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Zia, kılıcını savurduğun yere değil ellerine bak. Gözlerini ellerinden ayırma.
Evet Zia, gözlerini ellerinden ayırmasaydın seni yenemezdim.
Gerçekten mi? Ben öyle mi yaptım? İyi yakalamışsın Pay. <laughs> Sen bir eğitmen olabilirsin.
Hey, bunu az önce ben söyledim.
Evet ama ben bir kızdan dövüş önerisi almayacağım.
Dur bakalım, ne diyorsun?
Şimdi açıklayacağım. Bugünkü eğitimde yeni bir şey var.
Yoksa yumruk patlaması mı?
Hayır, bugün arkadaş sistemini kullanacağız.
Güzel, ben Zia'yı seçtim.
Pay, Zia'yla eş olmayacaksın.
Güzel, April'ı seçtim.
Hayır, bugünkü eğitimde her koruyucu bizlerden biriyle eşleşecek.
Ha?
Ha?
April, sen benimle çalışacaksın.
Ay, sen benimle çalışacaksın.
Ve Zia, sen de benimle çalışacaksın.
Ne? Aa!
Hey Zia.
Evet.
Bir kızdan dövüş önerisi almak eğlenceli olacak. <laughs>
Aa, inanamıyorum. Ha, bana örgü örmeyi öğretiyorsunuz. Ama ben bir koruyucuyum.
Örgü örmek sabrı, koordinasyonu ve konsantrasyonu öğretir.
Ama ben bütün bunları bir şeylere yumruk atarak öğrenemez miyim?
Bin örgü yolculuğu tek bir ilmikle başlar.
Ha.
Ör.
Ha?
Büyük kedilerden iyi anlıyorsunuz usta.
Bana boş yere miyav demiyorlar. Gel savaşçı panter, eğitimine ormanda devam edelim.
<laughs> Wow, güzel hareket.
Usta Hav'ın bütün hareketleri tatlıdır. Hadi bu dersi ormanda devam edelim. Her şeyin vahşi olduğu yerde. Geliyor musun?
Tabii ki.
April ve Pai ormana giderken burada oturup örgü ördüğüme inanamıyorum. Bu haksızlık.
Zia, ters örgü ilmiği ile düz örgü ilmiği arasındaki farkı öğrenmen lazım.
Öğrendiğim tek şey eğlenceli eğitimle sıkıcı eğitim arasındaki fark oldu.
Hmm, çok ilginç. Koruyucular ve ustalar ayrıldı mı dedin sen?
Evet, üç partiye ayrıldılar.
Üç parti mi? Ben hayatımda hiç partiye gitmedim.
Eğer ayrılırlarsa zayıf ve saldırıya karşı savunmasızdırlar. <laughs>
Neden gülüyoruz şu anda?
Ah.
Şimdi yürüyelim.
Sonunda örgüden sıkılmıştım.
Aa, örgüye devam. Yürü ve ör.
Uh.
Bir ilmik atladın. Bu kadar örgü yeter.
Nihayet.
Şimdi sıra ileri örgüde.
İleri örgü mü? Bu çok saçma. Tamam. Bunu lütfen yapmayın.
Hoşuna gitmiyorsa topları şişlerinle yakala.
Ah, uh, ah, uh, ah, uh, ah, ah.
Daha hızlı savaşçı panter, kedi reflekslerini kullan.
Mutant! Aa! Usta Miyav yardım edin!
İmdat, imdat, imdat.
İmdat!
<laughs> Eh, fena değil. İşte bu ileri örgü. <laughs>
Hadi. Hadi.
Havada yürümeye çalış. Sanki yerdeymişsin gibi.
Hey, yürüyorum. Havada yürüyorum. Bana bakın.
Tak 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 tak.
Ha, yapıyorum. İleri örgü. Hı? Hı? Aa. <laughs>
Yardım edin. Zia, April.
Ha?
Pay! Zia! Yardım edin!
April, Pai.
Oh, miau, how, bunu size kim yaptı?
Bir mutant.
Negu.
Mutant, sen güneşin koruyucusunu asla yenemezsin.
Hayır güneşin koruyucusu, eğitimimize bağlı kalacağız.
Ne eğitimi? Yani, yani ileri örgü mü? Bu mutanta karşı mı?
Dikkat et Zia!
Kılıç yok. Bugün örgü örüyoruz.
Bundan örgü örerek mi kurtulacaksın?
Saygısızlık etmek istemem Usta Soku ama şuradaki dev örümceği gördünüz değil mi?
Ben dinlemeyi sevmeyen genç bir koruyucu görüyorum.
Usta Saku'nun dediklerini yap Zia. Ama örümceğin ağlarına dikkat et.
Aa, tamam. Zorunda kalırsan kılıcını kullan. Ama ben örgüye devam edeceğim. Yahav! Wow!
Ha? Usta Saku, sizinleyim. He. Ah. Ah. Oh. Ah. Hey. Ya. Oh.
Wow! <laughs> Diğer ucunu al ve koş.
Oh.
Bu çok kötü. Ew, nefesi de çok kötü. Ew.
Zia! Usta Saku, şimdi ne yapacağız?
Benden önerimi istiyorsun. Zıpla! Lan! Ucunu bağla.
Hı, hı, hı. Hı. Hadi, bu mutantı evine göndermenin vakti geldi.
Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Peki arkadaş sistemi dersimiz bitti mi?
Evet, şimdi yemek zamanı.
Şey, Usta Saku, April, ikinize de özür dilemem gerek. Ben kızlardan dövüş önerisi almamak konusunda hatalıydım.
Özrün kabul edildi.
Teşekkür ederim Zia. Senden istediğim bir şey daha var.
Tabii, ne isterseniz. Nedir o?
Yeni bir kazak lütfen.
Ah, bunun geleceğini tahmin etmiştim.
<laughs>